Selamün aleyküm canlarım, takipçilerim. Aynur'un hayatına hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir canlar. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. İyi diyelim, iyi olalım takipçilerim. Ben içli köfte yapacağım. Bulgurumu ısladım. dört su bardağı bulgur, iki su bardağı irmik, iki su bardağı un, iki yumurta ısladım canlarım. Bulgurumu ısladım. Sonra ekleyeceğim malzemelerimi. Burada da içimi yapıyorum. Bol soğan doğradım. Soğanımı biraz kavurdum. Buzluğumda kavrulmuş kıymam vardı. Onu içine koydum. Ayrıca de yağımı burada kavuruyorum. Kokusu çıksın diye, salça kokusu. Bunları da bunun içine katacağım salçamı. Baharatlarını katacağım canlarım. Gelinciğim Çankırı'da bu arada. Kankimi çağırdım. Dedim böyle böyle içli köfte yapacağım. Gel yardım et bana diye. O da sağ olsun gelecek. Esmeraycığım. Teşekkür ettim ona da buradan. Böyle canlar içimi yapacağım. Yaparken görüşürüz. Abone ve beğeni yapmayı unutmayın canlarım. Hamurumu yoğurdum canlar. İçim hazır. Yapmaya başlayacağım. Yapınca gösteririm size canlar. Köftelerimi yaptım canlarım. Yaparken çekmedim. Yapılışını çektim. Bir de kızartacağım şimdi. Bize kolay gelsin. Kızarttım canlarım. Birkaç tanem kaldı. Tabi doğullar gibi yapamayız canlarım. Onlar daha güzel yapıyorlar. Ellerimize sağlık, afiyet olsun. Bardaklara puding yapacağım canlarım bisküvitle. Dibine, ortasına koyacağım. Onun muhallebisini yapıyorum. Bir kilo süt, bir kaşık nişasta, bir kaşık un, vanilya, azıcık da tereyağı. Ben göz kararı yapıyorum canlarım. Siz ölçüyle yapabilirsiniz. Ben bir kilo süte göz kararı un, nişasta koyuyorum. Onları bardaklarda yapacağım canlarım. Yapınca gösteririm. Görüşürüz canlarım. Bisküvit tatlısı yaptım canlar. Bardağa koyacaktım. Üşendim. Bardağa koymadım. Tepsiye yaptım. Pudingi kendim yaptım. Hazır değil. Üstüne de krema yaptım. Hindistan cevizi döktük. Ben bunu kafamdan uydurdum canlar. Tarifim böyle. Selam takipçilerim. Poğaça yaptım. Misafirim gelecek bugün. Dedim bir de poğaça yapayım dedim. İki ölçeklik poğaça yaptım.
Birini de fırına verdim canlarım. Ölçüsü bir ölçeği, bir ölçekliğini söyleyeyim size. Bir bardak sıvı yağ, bir bardak süt, bir bardak su, bir tane maya veya yaş veya şey kuru, tatlı kaşığı tuz, şey, yemek kaşığı şeker. Şekeri kendi ağzınıza göre ayarlayın. Ben hani damak tadına göre ayarlıyorum canlarım. Bize kolay gelsin. İkinci tepsim de pişti canlar. Hoş geldin Betül'cüğüm.
Hoş bulduk. Benim tavşanım.
Nasılsın? Ay tavşanı varmış. Bu Betül'cüğüm babası işteymiş. Bu da ablası Buğlem.
Merhaba.
Hoş geldin Buğlemciğim.
Valla kesiyor.
Abimin torunu, görümcemin torunu karışığız biz takipçilerim.
İç içe.
İç içeyiz.
Bu da benim tavşanım.
Bu da bunun tavşanı.
Adı Minnoş.
Sonra görüşürüz değil mi?
Hı hı.
Patates yapıyoruz fırında. Köyden patates geldi. Onu fırına vereceğim. Gelinimiz de ne yapmış?
Etler.
Etler yapmış. Ellerine sağlık. Teşekkür ettik. Buğlemciye, Betül'e, Derya'ya.
Afiyet olsun.
Misafirlerimize hazırlık yaptım. Takipçilerim. İçli köftemiz, sarmamız, turşu çeşidi, patates, poğaçamız. Bu da Betül'ümüz. Masamız hazır, bekliyoruz misafirlerimizi. Bize afiyet olsun. Misafirlerim gelmiş. Hoş gelmiş kızım gelmiş.
Yenge video çekiyor öyle demiyor. Yemem diyor. Çok güzel olmuş diyor. Yiyen.
Kaynım gelmiş, oğlu gelmiş. Görümcemin oğlu, karı koca, elticiğim baksana.
Manyak ya.
Deryacığım. Kızım da köyden geldi.
İyi mi lan hadi?
Hoş geldi.
Seni bekliyorum.
Ye ye.
Orayı kesiyor.
Afiyet olsun bizlere canlar.
İyi mi yemeyeyim mi hadi.
Tamam ağzımızı gösterme canım diyorum tamam lan.
Bak misafirlerim neler getirmiş. Gelinciğim, elticiğim. Şu da bir gelinciğim yaptı. Şu da Deryacığım yaptı. Ellerine sağlık. Hepsine de çok teşekkür ettim. Bize afiyet olsun. Çayla yiyeceğiz canlar. Takipçilerim gelin beraber yiyelim.
Sürekli yanında değilim ya.
Vay, tepsiye Yan çevir yan.
Ha ha hadi hadi.
Hep beraber inşallah.
Abi ışığı açabileceğim. Abi.
Lilya gel, üfle gel kızım gel. Lilya. Lilya.
Doğum günü çocuğu.
Ee, elinize sağlık. Teşekkür ettik. Vallahi beğendim. Ellerinize sağlık.
Yok mu diyor.
Kesenize bol bereket.
Hemen hemen bir daha doğum günü kutla.
<laughs> Teşekkür ettim. Doğum günümü kutladılar gelinciklerim. Elçicim, yeğenlerim. Hoş gelmişler, sefa gelmişler. İnşallah.
El salla.
Daha ne geliyor Allah aşkına?
Oo, hediyemiz geldi, hayırlı olsun.
Ay teşekkür ederim. Gelinciklerim hediye almış canlarım. Ne almışlar bilmiyorum. Bakayım.
Ayıp, ayıp çıkmasa bari.
Açayım bakayım.
Dur makas getireyim.
Besmele çek, makas getir.
Vay.
Gel gel açtım.
Yenge düzgün olsa paketi lazım olur.
Anne.
Oo. Neyse ya bir şey lazım olmaz. He, kahve makinesi. Teşekkür ettim canlar. Çıkın çıkın gelin size kahve yapayım gelin.
Yenge bizde yoğurt onu bize verir.
Vereyim canım sağ olsun. Çok teşekkür ettim. Kesenize bol bereket versin. Allah razı olsun.
Ne içinde bir şey çıkacak, bunu söyle.
Şey diyormuşum, evdekini getirdim. Anne hep elleriyle aldı kargoyu.
Ellerimden mi? Ne zaman aldım ben bunu?
Aldı şey de bilmiyorum.
Kahve makinemiz canlarım. Çok teşekkür ederim. Gelinciklerim bunu almışlar. İkisi birleşmişler. Bol köpüklü kahve içelim. Gelin de yapayım size.
İnşallah şimdi siftah yaparsın
Aynen. Siftah bundan yaparız.
Çalışıyorum, çalışıyorum bakalım ya.
İnşallah. Gelen misafirlerimize yapalım. Teşekkür ettik. Allah razı olsun. Keselerine bol bereket versin.
Şunu bir
Daha iyisi de olmayanlar olsun inşallah.
Araya reklam
Yenge.
Eniştem gelmiş, hoş gelmiş. Kaynım, yeğenim. Bir yeğenim daha geldi. Hoş geldin, sefa geldin. Betül'ün babası. Kahve içiyoruz. Gelin kahve içelim. Bacım gelmiş. Hoş gelmiş. Gelini. Elçicim çekiniyor bacılar. Değil mi bu? Rabia. Bu benim bacım. Bacımın torunu şu da. Rabia. Değil mi? Kahve yapanları çekelim. Kahvemizi yapıyor.
İki kere.
Yavrucuğum kahvemizi yapıyor. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. İki kere kalbi.
İki yavrucuklarım. Şu da ne yapıyor?
Ondan sonra dün de
Muhammed hoş geldin Muhammed.
Hoş bulduk.
annesi
Gönlüm oldu gelebildin mi oğlum?
Pazar günü çağırdım. Haftaya cumartesi geldim.
Yemeğe çağırdık. Akşam gelmedin. Nerelerdeydin sen?
Demiş doktor.
He, öyle oluyor.
Aradan iki saat geçiyor, kız vefat ediyor.
İyi bekleriz.
Hayırlı geceler takipçilerim. Nasılsınız? Biz misafirlerimizi yolladık. Sağımızı solumuzu topladık. Mutfağımızı topladık. Bulaşıklarımızı zaten çıkanı yıkadık, çıkanı makinede kısa devre attık. Kısa programa diyeceğim. Öyle canlar. Geç vakit olduğu için süpürgeyi açamadık. Abone ve beğeni yapmayı unutmayın takipçilerim. Burada videomu sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.